Merhaba sevgili balıklar. Güneş yükselen ay burcu balık olan sevgili dostlar. on üç yirmi Aralık enerjilerini görmek üzere geldik sizin okumanıza. Evet dostlar, ben kartları seçerken siz dilerseniz burayı sardırın. Çünkü her hafta olduğu gibi astrolojik bilgi veremeyeceğim bu hafta. Ee, ziyadesiyle boğazımda bir ağrı var, sesimden hissi anlıyorsunuzdur muhtemelen. Ee, öksürükle birlikte devam ediyor. O yüzden çok kısa da olsa enerjinizi görmek adına okuma yapmak istedim. Açılımda görüşmek üzere arkadaşlar. Şu iki kartı alacağız. Balıklarda kararsız bir enerji hakim gibi görünüyor. Karar veremediğiniz bir takım konular olabilir. Bir bakalım neymiş bunlar. Evet, anlayıcılarınız. Aklınızdaki kişi de bir şeyler söylesin. Bir cümle de ondan alalım. Ve anda şifa içinde Rumilerden kart isteyelim sevgili balıklar. Evet, hadi bakalım. Kişisel iyilik ve mutluluk kapısı, romantizm kapısı, tılsım dokuzlusu, kılıçların ikilisi, bütünlük, atılım. Bir aşk konusunda kararsız olabilirsiniz sevgili balıklar. Beşinci çakra, değer kapısı. Bütün kapılar sizde bu hafta. Değneklerin dörtlüsü aziz. Evlilik teklifi mi aldınız sevgili balıklar? Şizofreni bilinç, hilekarlık, altın tutan erkek, Denge, imparatoriçe, usta ve kutlama. Arkadaşlar aranızdan evlilik teklifi alacak olan arkadaşlarım olabilir sevgili balıklar. İlişkisi devam edenler evlilik yolunda ciddi kararlar al-, alıp adım atabilirler. Artık adım atma enerjisi de var çünkü. Sistemin artık buna izin verdiği enerjisi var. Dengeye gelmişsiniz. Yalnız kendinizi ifade edemediğiniz bir konu var. E, ve bu sizi artık hani sürekli düşünme, sürekli işte belki düşündüğünü söyleyememekten dolayı e, biraz ruh durumunuzu bozmuş olabilir. Sizi ikilemlerde bırakıyor olabilir. E, bu durumu e, ruhsal olarak kaldıramadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama kesinlikle bir teklif alıyorsunuz arkadaşlar. E, ilişkilerinizde bir değişiklik var, bir canlanma var, bir seviye atlama var. E, yalnız maddi konularda aldatılmadığınızdan emin olun. Bu enerjiye dikkat çekilmek istenmiş bu hafta. E, ve gene bu hafta kendi işlerinizle alakalı bir atılımda bulunacağınız var. E, daha bilinçli davrandığınız görünmekte. E, dengeye gelme konusunda e, güzel kutlamaların yaşanacağı bir hafta ama dediğim gibi maddi konularla alakalı aldatılmadığınızdan emin olun derim sevgili balıklar. Bu hafta gerçekten huzura erdiğiniz güzel bir hafta olarak görünüyor. Yansıttığınız enerji bu, size yansıyan bu. Mükemmel zamanlama demişiz. Şu anda esinlenmelerine göre hareket etmenin tam zamanı. Kapılar açık, sen yanında bizimle birlikte o kapılardan geçiyorsun. Erteleme veya ağırdan alma. Çünkü başarılı olman için gereken birleşenlerin hepsi olgunlaşmış durumda. Her şey ve herkes senin tarafında, senin olumlu sonucunu destekliyor dedi arkadaşlar. Melekler zaten noktayı koydular bence. otuz yedi numara çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir, kendine özel bir bahçe oluştur. Çiçek kokla, sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et dedi. Demiştim arkadaşlar, sizin için gerçekten çok güzel zamanlar balıklar, sevgili balıklar. Dinarların dokuzlusu seni arayan alıcını ara ara dedi bize. Ee, evet arkadaşlar, e, kadehlerin altılısı ruh yaşamı ve yaşayanı arzular, özü Allah'tır. Alma verme dengenizde bir yitim olabilir sevgili dostlar. E, tılsımların dokuzlusu iki kere gelmiş. Gerçekten artık maddi manevi olarak yükselişe geçtiğiniz, e, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir dönem. Sadece ifade edememekten ötürü e, bir takım şeyleri e, zorlanabilirsiniz. O konuda da kendinizi e, geliştirirseniz, beşinci çakranızı çalıştırırsanız ve kendinizi ifade etmeye çalışırsanız en yüksek hayrınıza değişecek bazı olaylar. Kadehlerin onlusu dünyanın eğlence, dünyanın eğlence cennetinde diyor, gül bahçesine benzerim. Her iki cihanda da güzel günler İnşallah sizi bekliyor sevgili balıklar. Bakalım aklınızdaki kişi ne söylemiş son olarak. Aramak istiyorum ama korkularım var. Ee, bu konuşamayan, kendini ifade edemeyen kişi aklınızdaki, kalbinizdeki kişi de olabilir sevgili arkadaşlar. Ama onun da e, bir dengeye geleceğini söyleyebilirim. Şifa olsun inşallah. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.